Merhaba arkadaşlar. Buketle Tarot kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bir gün öyle bir gün böyle şeklinde değişiklikler yaparak bugün de çift açılımıyla karşınızda bulunmaktayım arkadaşlar. Başta çift açılımı yapıyor olacağım. Sonrasında ee, şunu söylemek isterim. Sonrasında genel bir açılım yapıyor olacağım. Bize genel açılım nedir? Kariyer hayatımızdan, aile hayatımızdan bize bilgiler verir. Şimdi de e, bir kadınla erkeğin, aklınızdaki kişinin, gönlünüzdeki kişinin, evlisinizdir ama mutsuzsunuzdur da gönlünüzde başkası vardır. Boşanma arifesindesinizdir de ilişkiniz nasıl gidecektir? Neyse niyetiniz kalbinizdeki kişiye dair. Öncelikle e, kadının davranışlarına baktığımız zaman erkekle olan alakalı düşüncelerinde vereceği kararda biraz beklemesi gerektiğinden bahsediyor. Düşüncelerin ya da davranışların ya da duygularınla ilgili ani sonuçlara varmamak bu ilişki için hayırlı olur. Çünkü zamanı da zemini de doğru değil. Erkeğe baktığımız zaman ise maddi manevi bu kadınla bolluk içerisinde birlikteliğinden mutlu mesut olmak istediği yönünde davranışlar sergilemekte. Evet, kadının da düşüncelerinde bu arada erkeğin olduğu gibi erkek davranışlarına yansıtıyor. Belki de kadının davranışlarına yansıyan kısmı bir dakikaya her şekilde parayı düşünüyorsun. Hani bizim ilişkimiz diye de düşünüyor ve öyle davranıyor olabilir ama aklında onun da parayla ilgili mücadele vermesi var elbette ki. Bakalım erkeğin düşünceleri nedir? Şu iki kart çıktı. Erkek edindiği ilişkinin yerini korumaya çalışıyor ve bunu aslında doğru yaparsa koruyabilir. İki kartın çıkmasının bir enerjisi vardır. Hiç bozmuyorum her zaman olduğu gibi. Kadının düşüncelerinde kesinlikle e, parasal erkeğin davranışlarındaki sebepleri düşünmekte. Erkek ise biz diyor bu ilişki için çok emek verdik ve ben bu ilişkiyi korumak istiyorum diyor ve yapabilir eğer isterse, onun kendi elinde olarak vermiş. Ve kadın gerçekten e, bu adamın mücadeleleriyle var olan ilişkisine yansıyan kısımdan dolayı bir mücadele gerektirdiğinin farkında ve erkek kesinlikle bir haber bekliyor. Bir başlatacak. Şimdi şey diyebiliriz. E, bu erkek size teklif edebilir sevgili kadın izleyicilerim. Bir haber gönderebilir. Düşünceleri bu olduğundan ötürüydü bugüne kadar ertelediği bazı şeyler ama duygusal haber, duygusal başlatmak niyetinde. Kadın da mücadele etmeli bu erkekle beraberliği süreç içerisinde. Ne dedik arkadaşlar? Bu erkeğe bağlı dedik. Bu ilişkinin geleceği bu erkeğin çok parayı düşünüp ilişkiyi ihmal etmesiyle de, parayı düşünebilir ama ilişkiye de vakit ayırmasıyla değişkenlik gösterecektir. Bunu bilin. Yani bu ilişki biraz erkeğin davranışlarına yansıyan kısımla alakalı. Erkek yönetiyor, erkek yönlendiriyor da diyebiliriz.
E, kadın burada mücadele veren taraf, destekleyen eşini, aklındakini, ben seni desteklerim diyor yani burada. Şimdi arkadaşlar ben karıştırdım, açıyorum. Bir de genel bir açılım yapıyorum. Bundan sonrasındaki sürecimizde genel açılım, e, tarot e, tur diyorum. Şimdi zaten şöyle yapalım. Zaten var olan evlerimiz var. on iki tane burcumuzdan arkadaşlar, bunu hiçbir zaman unutmayalım. E, belirleyici kartımızı şöyle bir ortaya alıyoruz. Ben de var olan evlerinizde on iki tane kart seçiyorum. Ve bunların anlamlarını da sizinle de paylaşıyor olacağım. Şimdi bakalım. Şimdi hmm, falınız, yani açılımınız, tarot açılımınız diyelim, fal demeyelim de. Her şeyden önce gerçekten bu ilişkide, bu evlilikte, bu hanede, aklınızda, fikrinizde parasal bir mücadele haliniz var her şeyden önce. Yani e, diyor ki bu insan diyor parayla ilgili çok ciddi e, haber beklentisi içerisinde diyor. Ki bununla ilgili beklediğiniz haber de belirleyici kartımız nedir? Vaat edilenlerin gerçekleşmemesi. Az önceki ilişkinin devamı olarak dinlersek, belli ki vaat edilenler gerçekleşmediği için bu erkek özellikle parayla ilgili başlatmak, parayla ilgili bir şeyleri netleştirmek ve yolunu o şekilde görmek istiyor. Ki gerçekten büyük mücadeleler verilmiş. Bundan sonrakinde vereceğiniz mücadeleler eskisi gibi olmayacak. Bunu bir bilin. Ama bakın bilinçaltındaki kaygıya en hızlı, en savaşçı, bakın ortama ne kadar belli değil, bir mücadele var, hızlı bir koşuş var, bir telaş var, bir zihniniz açık olmalı, gözünüz açık olmalı. Böyle değil, bu artık bitmiş. Bu artık geri dönüyor savaştan. Yani aslında paranızla ilgili kaygınız ya devam ederse ya ben sürekli mücadelede kalırsam, bakın kehanet kartınız bu sizin. Sonu olmuş oldu ama gönlüm onu açıklamak istedi. Hayır, asla hayır. Yani burada bilmeniz gereken mücadele bitmiş ve dinginliğe gidiyorsunuz. Şu üç karta bakalım bir de. Bu da nedir? Aile, miras ve kardeşlik kartlarıyla alakalı. Hak ettiğiniz bir para var. O para için güzel bir başlangıç yapacaksınız. O kapıdan geçersen güzel başlangıçlara gebe bir hayat var. Sen bugün uykusuzsun, o parayı bana vermeyecekler mi diye, ama sen bekle, tanrısal bir başlangıç, tanrısal bir yardım, tanrısal bir fırsat var önünde ki bu fırsatı değerlendirdiğin takdirde uykusuzluğa, haksızlığa son. Neden son? Sen kendini kanıtlayacaksın, haklısın da. Haklı olduğun bir konudan dolayı uykuların kaçıyormuş ama öyle güzel bir fırsatı yakalayacaksın ki o fırsatı doğru değerlendirdiğin takdirde kardeşlerine, sülaleye, aileye haklı olduğunda kanıtlayacaksın ve tam da senin istediğin gibi yönlendireceksin. Bunu da bir bil diyor.
İlişkinize baktığımız zaman burada ikilem var. İki kişi arasında kalmak, iki olay arasında kalmak ya da dengede sağlamaya çalışmak. Erkek ne yapıyordu arkadaşlar? Az önceki çift açılımımızla alakalı devamı ise eğer bu ki geçmişten beri gelen bir mücadele hali var. Ama ailedeki miras mücadelesi ama kariyer hayatıyla ilgili bir parasal mücadele ama para kapınıza baktığımız zaman bu ailede, bu ilişkide ikilem yaşanıyor. Dengeler sağlanmak zorunda. Yani para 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 dersek ilişki bir yerden elimizden kayar gider, bilginiz olsun. Şimdi kesinlikle gelecekle alakalı ümidiniz çok fazla. Kaldı ki bugünkü çalıştığınız ne işse, yapacağınız, yaptığınız ne ise kesinlikle bilin ki gelecek vadeden bir iş var. Yani siz elinize belki de bir meslek ediniyorsunuz. Yani bir üniversite okuyup zorlanıp ama öğretmen olduktan sonra artık bu işin zorlandığınız noktanın ekmeğini yemek gibi bir şey bu. Ki bununla alakalı bir erkekten bir kırklı yaşlarda yengeç olur, balık olur, akrep olur. Bu erkek grubundan birisinden gelecek olan bir teklif, bir yardım, bir kesinlikle arkadaşlar bir tanrısal el, bir tanrısal baş, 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 hani başlama enerjisi veriyor burada, başlangıç veriyor. Dolayısıyla da size bu erkek sayesinde o başlangıç sağlanabilir. Görüyoruz ki kariyer hayatınızla ilgili hem uçak yolculuğu yapabilecek kadar uzak ya da gemiyle gidilesi bir yol olabileceği ve bunu edindikleriniz neyse geride bırakıp yepyeni bir yerde sayfa açmak isteyişiniz, bunu da kariyer hayatınızla yapmak isteyişiniz ve bu sonuç olarak da size güneş doğ- doğmasına sebebiyet verecek kadar da güzelliklere gebe bir değişim bu. Çevrenizde arkadaşlar kaygılarınızın arasında vardı ya hani çok mu mücadele edeceğim ben ya? Çok mu yani? Hani hep vaat edilenler gerçekleşmemiş ya. Mücadeleye hep mi devam edeceğim? Hayır, bak güneş doğmuş senin hayatında. Hele ki kariyer hayatındaki değişimde bu güneşi iliklerine kadar hissedeceksin. Ve çevrenizdeki imajınıza bakın. Bolluk bereket içerisinde rahat ve huzurlu. Dengeyi sağlayan, maddi manevi huzura kavuşmuş. Para sıkıntısı artık yaşamayacak bir insan olarak görünüyorsunuz. Ama çevre değiştirdiğiniz zaman yaşayacaksınız. Ama zaten değişim sonrasındaki çevreniz sizi böyle görecek. Yani neresinden bakarsak bakalım sizin hayatınızda kaygılandığınız için, maddi sıkıntılar yaşadığınız için ilişkinize yansıyacak kadar bir maddi mücadele ama güzel bir gelişme, güzel bir teklif, güzel bir ne dersek buna fırsat. Kariyer hayatınızdaki yenilik sizin hayatınıza hem aşk, aile hayatınıza yansıyacak kadar güzel gelişmelere gebe hem de kendi hayatınıza güzellikler, güzel fırsatlar açacak kadar güzel fırsatlarınız olacak demektir bu. Ben tabii ki de gördüğüme rehberlik ediyorum arkadaşlar.
Dinlediğiniz için de hepinize teşekkür ederim. Herkes evrene doğru enerjiyi göndersin. Yeter ki ben şunu istiyorum ama yapamıyorum, niye alamıyorum ya diye demek ya da ya da alacağım ama mümkün değil ya nerede falan demek, aslında onu bana verme demek de aynı enerjiyi veriyormuşuz. Ben de belki de öğrenmemişim, bilmiyordum. Yeni şeyler öğrendikçe astroloji eğitimimle öğrendiğim ne varsa kesinlikle arkadaşlar sizlerle de buradan paylaşmaya da devam ediyor olacağımdan emin olabilirsiniz. Dolayısıyla evrene gönderdiğiniz tüm pozitif enerjiler sizin olsun, hayatınız olsun. Düşünceleriniz, davranışlarınıza, davranışlarınız da kadere dönüşüyor. Çünkü bunu hiçbir zaman unutmayın. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Her zaman söylüyorum. Başta sağlık, psikolojik sağlık da önemli elbette ki. Sağlığınıza dikkat edin. Umudunuzu yarınlardan yitirmeyin. Herkes kalbinin ekmeğini yesin. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. O zamana kadar başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın.